Zekat nedir? Zekat şudur, çok kısaca söyleyeyim. Efendim yanınızda maaşınızdan, yediğiniz paradan, aylık harcayacak paradan başka, bankada, yastık altında altın, gümüş, Türk parası <clears throat> veya yabancı paranın toplamı seksen gram altının piyasa değerini geçiyorsa, seksen gram bugün kaç liradır? Diyelim ki altı milyar mesela. altı bin lira yani. Bunun üzerinde bir rakam varsa ve üzerinde bir yıl geçiyorsa bu rakamın, işte bu durumda o paranın zekatını bir yıl geçtikten sonra kırkta birini, yüzde iki çoğunu vermek gerekir. Çok özeti bu. Bu nedir? Hocam benim arabam var. Araban senin. Problem yok. Hocam benim dairem var. Dairen senin. İhtiyacın. Hocam benim arazim var. Peki arazi niye aldın sen? O araziyi alıp satıp piyasa mı yapacaksın? Hayır. O araziyi aldım ki çocuklarıma ileride daire yapayım. Ona zekat gerekmiyor. Ama o arazine eğer bir şey tahıl mahıl eğer ekmişsen bundan dolayı zekat gerekir. Onda bir veya yirmide bir, onu söylerim biraz sonra. Üç tane daire aldım. Dört tane daire aldım. Niye aldım bu daireleri? Satıp efendim piyasa yapmak için mi? Ticaret için mi? Hayır. Her bir çocuğum var, birine bir tane aldım. Zekata girmez. Daireleri kiraya versen, o kiraların gelirleri toplansa ve o dediğim seksen gramın karşılığının üstüne çıksa, üzerinden bir yıl geçse, o zaman tümünde zekat gerekir. Efendim ticaret malları olan bir dükkan, bir, bir diyelim ki e, marketçi dükkanında iki yüz bin liralık mal var. yüz bin liralıkta neyi var? Borcu var. Borcu düşürecek, geri kalan maldan verecek. Altın, gümüş ve para. Ticaret malları, madenler, defileler, sebze meyveler.